Till I can get my
yedi era yedi mermi yedi mekan spor jefret.
O elini götüne sokarım senin, adam akıllı dur.
Bu abi biri mi?
Pardon.
yedi yedi yirmi dört rush.
Hayırdır lan?
Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Gibi adamsın, senden misik olmaz anlarsın. Senin şarkılar gelir bok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan.
Tezgahınız yavaş, parazit yapma WhatsApp'tan araş.
Ya seni de sikerim şimdi.
Şarkılarımı emniyet.
Melek dolu M O B S D, beni almazlar kod dese tezgah. Tezgahın yavaş amcık ondan fes değil de E F T. Karışık durum almadım burun yükselir burun koklayıp durum ben de bir kulum.
Karışık durum almadım burun.
Bir de vurabilirsiniz amına koyayım.
Öldün, vurdun, öldün. Olmaz anlarsın. Senin şarkılar gelir bok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan. Orospu yolundan, yürü abinin kolundan.
Ya az önce küfür muhabbetinden sıkma diyordun bana.
De olayını da sikeceğim ama.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş maaş.
Benim çocuk, senin çocuklar. Siz sürtük, sürtüklere çek. Naş, Jeff, lokomotif tüttürüyor. Kazanıyoruz iki doktor maaş.